Ramazan'da oruçtan, açlıktan mana nedir? Kişi nefsini terbiye etsin. Hanım bu gece ne var? Şimdiden hazırlanıyor. Ya işte Ramazan ayı geliyor. Adamların ekonomik krizden alacak bir şeyleri yok. Ramazan önce hazırlanması gerekiyor. Ne hazırlanacaksın ya? Yarının sahibi Allah'tır. Yarına çıkacağımızı kim biliyor ki? Ne buldunuzsa yersiniz, bereket versin dersiniz. Oruç ayı, Ramazan ayı, nefsin isteklerine, şehvetlere dur deme ayıdır. E biz bu zamanda on bir ayda yemediğimiz, tatmadığımız yemekleri, yiyecekleri, taamları soframıza koyarsak nerede kaldı bu oruç? Nefsimiz için çalışmış oluyoruz. Akşama kadar aç kalıyorsun, akşamda da çuvalın ağzını açıyorsun, dolduruyorsun. Ha güzeldir. İnsan fakir fukarayı düşünür, onları sofrasına davet eder. Tabii ki misafirlerine biraz daha güzel bir şeyler ikram etmek ister. Bunlar ayrı bir şeydir. Bunlar Allah için yapılan şeylerdir. İnsan misafirine ikram eder. Evinde bulunanın en güzelini ikram eder. Ama elinde yoksa illa Ramazan gelmiştir diye hadi Ramazan ayı bereket ayı. Kendini sıkıntıya koy. Her türlü taamı yiyeceği evine sokmaya çalış. Böyle bir şey yok ya. Biraz kanaatkar olalım, biraz tevekkül ehli olalım, biraz Allah-u Teala'nın verdiği rızka razı olalım.